Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Temmuz ayına girdik. Evet, önceki bölüm tam ortada kalmıştık. Bir böyle biraz sinirlenin dedim. Sinirlenin. Sinirlenin dedim birazcık. Sinirlenin. Oyuncu seçimi gerekli. Gitti. Gitti. Oha! Paraya bakın. Oha! Oha! İş teklifi Real Sociedad beni istiyormuş. Çok düşük. Evet, bu takım da çok düşük. Onu fark ettim. Evet, öncelikle kimi alıyoruz? Öncelikle kısa listeye bakalım. Serbest kalmış mı? Kalmış. Evet. Serbestlere gel. Bonservis denilen oyuncu. Orta sahada. Hocam orta saha. Ost yaptım yanlışlıkla. Orta sahada. De orta sahada. Orta sahada. Ve Puig serbest. Puig serbest. Puig'i alalım. Puig. 81 bin maaş istiyor. Önceki kulübü. Ne diyorsun ya? Ama abartma sen de iyice ya. Üf. Yani iyice abart ya. Abart ya. Abart ya. Üf. Gene sinirim bozuldu ya. Oha. Lan iki tane stoper kalmış, benim haberim yok. Lan bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Doğru, doğru, doğru. Kısa listeye gel. Hocam Milenkovic. Yetenek avcısı raporu ne diyor? Hala gelişir diyor. Tamam, güzel. 38'in yarısı kaç arkadaşlar? 30'un yarısı 15 ise 19, hatta 20 verelim. 20 milyonla 20 milyon verelim. Başlatalım 20 milyonla. Zanheduen senle de 11 milyonla başlatalım. 11 milyon euro ile dolarla, pardon, euro değil dolarla. Sen çok pahalısın birader ama ben seni de istiyorum. Kaç söyleyeyim mi? 25 mi? 25, tamam, 25 ile başlatalım seni de. 25 milyonla başlatalım seni de. Desti istiyorum. Aa dur bir dakika. Sağ bek gitti mi? Ha gitmiş, tamam tamam. Değil mi? Ben de diyorum niye iki tane bek koymuşum ben buraya. Normalde koymamam gerekti. Dedim. Koymuşum. Ve sana 15 milyon euro teklif yaptım. Ve Torres. Torres oğlum çok pahalısın ama seni de çok istiyorum. 26 milyon, hatta tam 26 milyon euro verelim. 26 milyon euro. Euro değil dolar. Dolar değil sterlin. Şimdi hepsi reddetti. Evet, bunu çok iyi biliyoruz. Hepsi reddetti. Teklifi reddetti. Teklifi reddetti. Teklifi reddetti. Teklifi reddetti. Teklifi reddetti. 27 300 istiyormuş. Tamam, 27 300 verelim. Tamam, Milenkovic'le anlaştık. Tamam, 1'de 1. İkincisi, biz bu adama kaç verdik? 12 verdik. Tamam, 14 verelim. Yine reddedecek. Diyecek şu şu bir teklif istiyorum diyecek. Bunu şaşırmıyoruz yani artık. Sana da 27 verelim.
Sana kaç vermiştik? Sana 15 vermiştik. 17 verelim. 17 verelim. Torres sana 20 26 vermiştik. 28 verelim. Ay 27 vermiştik. 29 28 verelim. Hatta 30 verelim sana ya. 30 milyon değer sana. Değer sana 30 milyon. Sen yeter ki gel yani. Gelmek iste. Puig Sevilla ile sözleşme imzaladı. Tamam, Puig geldi. Puig'in potansiyeli 99. Güzel. Güzel güzel. Güzel hocam güzel. Ve Puig'le de sözleşme imzaladık. Yani çok güzel takım ya full gelişiyor ya. Full full. Full artı full gelişiyor yani. 302 milyon euro paramız var bu arada. Size bir şey söyleyeyim mi? %199 kar. %199 kar ne oğlum? O nasıl kar? Evet, teklif reddedildi. 34. Kardeşim az önce dedin ki bu son teklif ha. 34.050 son teklif ha. Sen 1700 mü istedin? Tamam verelim verelim. Sıkıntı yok, bende para bol. Para bol bende, sıkıntı yok baba. Dest 36 600 36 600. Hadi güzelinden bir forvet bulaydık da çok da güzel olurdu ama bulamadık. Niye reddettin hocam ya? Ya anlaşırız biz seninle ya. 20 verelim. 20 verelim. Gel yani. Torres 42 450. Çok istiyorum be ama gene vermek istiyorum ben. O adamı almak istiyorum. Tamam. Milenkovic'i bir daha yükseltirseniz yeminle bozuşuruz ha. Aa bir dakika, bir ilgilenmiyor Torres. Allah kahretsin, o adamı unuttuk. Zor gibi görünüyor dedi. Allah kahretsin. Ya neden? 22 vereyim. Neden reddediyorsun onu anlamadım ya. Torres alamadık zaten, sinirim bozuldu ya. Öf. Torres çıkar listeden. Kanat yok mu kanat? Sağ kanat. Sağ kanat 12 aydan az. 12 aydan az, 12 12. Mason Mount gelmez ki oğlum bu. Nereden geliyor ya? <laughs> Dembele. Dembele. Çok yaşlı. Ferran Torres istedik, gelmedi. Gelmiyorlar baba. Ya baba niye bize gelmiyorlar? 22 yaşında Hudson Odoi yok. Ferran Torres demiştik, tamam. PSV'de 20-77 reytinglik varmış bir şey, tamam. 25 20 dedi, 10 desek 10 desek 10 bir şey yapsak 15 desek 12 desek 10 10 14 14 verelim. 14 verelim. Hoş geldin diyelim.
Ya bu adamlar satmıyor. Derdi yok yani, satmıyorlar. Galiba satmıyorlar, öyle gözüküyor. Bakalım. Evet, satmaları mümkün görünmüyor. Yok, satmıyorlar. Dest için sözleşmeyi imzalayalım o zaman. 135 bin verip sözleşmeyi imzalayalım. Başka sol bek yok. Önce serbestlerden alacağız. 66.750'ye anlaşalım. Milankovic ile 124.500 anlaşalım. Bayağı para gidecek yalnız, ben size söyleyeyim mi? Paranın yarısı gitti. Stengs'i niye reddettin şimdi? Şimdi ben sana kaç vermişim? 14 vermişim. 16 vereyim. Sözleşme. Ne için sözleşme? Ha, teklif kabul edildi, teklif reddedildi, teklif reddedildi. Teklif kabul edildi. Tamamdır, tamamdır, tamamdır. 3 oyuncu geldi ve 3 oyuncuya 100 milyon dolar harcadık. Evet, çok büyük bir para ama bence değdi baba. Değdi yani, değdi. Bence değdi. Değdi. Vallahi çok iyi değdi ha. Takım böyle bir şekil aldı. Şekli şamali değişti takımın. Şekli şamali değişti. Bir de Bono'yu keşke yani Bono'nun yerine bir güzel bir kaleci olsa ama yok. Ama yok. Merak ediyorum seni. <laughs> Arayıp sormasan da sev beni. Bu gece gidiyorum gelmeni. Her şeyini bana vermeni. Söyle. Ne telif yiyeceğiz şimdi. Peki babacığım şimdi 12 aydan az desek. Gene oha oha bir anda <laughs> 54'ten 90'a çıktı. Bir anda gözüm açıldı, gözüm. Böyle bir açıldı. Baykovic alabiliriz ama gerek yok. Bono'yla o zaman Bono'yla şimdi 24 aydan az dersek şimdi kaç oluyor? Ter Stegen falan fistan derken Donnarumma. Evet. Hepimize zor gibi görünüyor. Tamam, Donnarumma gelmeyecek. Lunin. Lunin, Lunin. Lunin güzel. Bir dakika, 18 ay desek kaç neler çıkıyor 18 ay desek? 27, 27. Yok, çıkmıyor, tamam. Seneye alacağız arkadaşlar kaleci. Lunin var. Seneye alabileceğimiz kaleci Lunin. Lunin. Onun dışında kim var? Rams'ta falan filan falan fistan yok. Bunlar çok. Oha, Uğurcan 20, Uğurcan bile 27 yaşına gelmiş. Zaman hızlı geçiyor. Şu anda en uygun Lunin'le Kurto Donnarumma var ama Donnarumma'yı alamayacağız tabii ki. Tabii ki de alamayacağız yani. Bunu herkes biliyor ya. Herkes biliyor bunu alamayacağımızı. Pickford. <laughs> Pickford.
Evet, 34 milyon euro vermişler. 21.300 tamam gel. Gel 20.300 vereyim gel. Gel yeter ki gel. Gel ya. Ya yeter ki gel ya. Tamam, Celta Vigo'yu da reddetti. <laughs> Tam sana tamam diyecektim. Satacağız diyecektim. Adam gitmedi. Evet. Evet, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bir de şu hazırlık maçını kaldırabilsek. Ah ah ah. Hazırlık maçları. Ah. Hazırlık maçları. Bir de kaldırabilsek ne güzel olacak ya. Üf. Şimdi öncelikle serbestlere bakalım. Kimler var kimler yok. Beğenmedim. 12 aydan az deyip peki bakalım. Southampton ama bu sağ bekmiş. Şu Ajax'taki adam var, başka adam yok. Satmayı beni düşünmüyorlar yani adamı. Peki en son kaç vermiştik? 24 verelim. Aga ben bu adamı istiyorum. Ver artık adamı. Adamı sar bana artık, sar. Ver artık adamı. 24 milyon yani ver. O arkadaş gene reddetti. Allah seni kahretsin, tamam mı? Heh, bunu diyorum. Allah seni kahretsin. Serbestlerden alacağız. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Hepsi yaşlı. Yani diyorum arkadaşlar, yaşlı olacağını geliştiren bir oyuncu olsun. Ben bunu istiyorum yani. Ama yaşı da yani abartı olmasın. Mesela şöyle bir şey. Ha, 20 yaşında. Şöyle bir şey 30.750. Gelecek vadeden zaten gelişecek o adam, gelişecek. Ben inanıyorum hepsi gelişecek. Yaş ortalaması düştü takımın. Bayağı düştü hem de. Bu iyi oldu işte. Bunu istiyordum ben. Bunu istiyordum baba. Baba Perez'in potansiyel 82. Çok da gerekiyor mu acaba? Ben onu düşünüyorum. Çok da gerekiyor ama. Gerekiyor mu? Ha? 66 bin. Bir dakika bir dakika, ne diyorsun sen? Yok be. Üf. Korktum ya. 66 bin ne? Abi kulüpteki ortalama maaşmış ha bu. He, tamam. Tamam ver maaşını, ne kadar istiyorsa ver ya. Ver ne kadar istiyorsa ver ya. Diaz, Diaz, Diaz. Buna yeni sözleşme öner istemiyor. Hocam niye istemiyorsun ya? Bak seni satıp başka birini mi alayım yani? İlla, illa bunu mu istiyorsun yani? İlla. İlla. İlla diyorsun ki ben istemiyorum. İlla diyorsun ki ben istemiyorum. Cengiz Ünder vesaire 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 derken Suso. Suso da gitmiyor. Evet. Çok güzel. Çok güzel kariyer oluyor. Allah'ım ya. Ya ilk kez SM21'de çok iyi ilerledim. Sonradan bozdu niyeyse. Anlamadım. Anlamadım. Sonradan bozdu. 82.500 verelim. Sen de hoş geldin.
Seni şey yapacağım zaten. Eğer şey giderse, Suso giderse seni oynatacağım. Savunma, kalecilik, kalecilik. Çok paramız var. Çok biliyor musun arkadaşlar? Çok biliyorsunuz mu yani? Çok paramız var. Oha, 79 oldu adam şimdiden. Oha. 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 Oha diyorum. Oha. Suso. Yedek takıma gelemiyorsun ha. Ha, gelmiyorsun ha. Öyle mi ha? Öyle. Öyle diyorsun yani. Ha, öyle diyorsun. Ha, öyle diyor arkadaşlar. Evet, öyle diyor da Cengiz nerede lan? Cengiz yok. Varmış. Gel artık sen kanatsın. <laughs> Artık ilk 11'desin. Çünkü amacım buydu. Nerede Suso? Yedeklere gir. Yürü git. Yürü git. Seni satmak istiyorum. Yürü git. Stanks. Gel aslan parçam. 156 milyon euro dolar paramız var. Bunu ne yapacağız? Kredi teklifi diyor. Şimdi neresi burası? Granada. Granada vermiyorum oğlum. Teklifi reddet. Vermiyorum oğlum size. Size adamım yok. Olympique Lyon. Görüşmekten memnuniyet duyacaktır. Güle güle o zaman. Direkt diyorum güle güle. Hoşça kal. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız söyleyeyim mi? Ne yapacaktık? Bir kadroya bakalım. Ne var ne yok. Tamam, bir şey olmaz. İspanya yol yetiştirelim. İspanyol'da yetiştirelim. La Liga falan bir dakika. Türkiye'ye bir bakalım. Hocam. Bunların sözleşmesi. Bunların ben adamlarını ezbere biliyorum zaten. Potansiyellerini vesaire vesaire tahmin bile edebilirim yani. Sözleşmelerine bakın. Attila Zalai'nin sözleşmesi bitiyormuş. Kaç reyting bu arada Attila Szalai? 64. Kesmedi. Bu kim lan? Oha, adam almışlar. Sözleşme bir dakika geçmiş de transferlerde yok hiçbiri. Serbest mi almışlar bu adamı acaba? Transferler de yok, Tuzla Spor'dan almışlar. Tuzla Spor'dan 1 milyon vermişler. Mal mısınız oğlum siz? Hayır yani bana burada söylüyorsunuz. Mal mısınız? Royal'ı da satmışlar. Allah seni kahretsin. Senin gibi teknik direktörü kahretsin. Bu nasıl bir teknik direktörlüktür hocam? Salın takımı ya. Adam takımı iyice çökertiyor ya. Şey yapacaktım ha, bir dakika. Bak şuradan geliştir. Baba bak şimdi. Geliştir geliştir geliştir. 22 milyon. Ver ver. Ver param bol ver. Hayır hayır hayır, hemen bitirmem. Hayır hayır, yanlışlıkla basıyordum. Vallahi yanlışlıkla. Az daha basıyordum ha. Az daha gidiyordu. Antrenman. Geliştir. Ona. Ah ah, hemen basıyorum ha. Hemen bitire basıyordum. Gençlik Akademisi. Geliştir. Daha iyi oyuncu bul bana yeter. Daha iyi bir oyuncu bul. Yetenek avcılığı ağı. Geliştir.
Tamam. Güzel. Devam edelim. Transferler bitti zaten de artık bir şey kalmadı. Biz ne yapalım arkadaşlar söyleyeyim ben size şöyle göstereyim. Size şimdi şöyle ne yapacağımı göstereyim. Şimdi buradan diyorsun ki bonservis oyuncu yaş 15-25 gidiyorsun. Değeri en yüksek olan oyuncu. 31 bu. Oha bu kim lan? Oh my godness. Yetenek avcısı raporu 88. Ha o şey la. Bizim alacağımız adamda almadık. Evet evet o adam. Serbest mi kalmış? Aa kıyamam. O zaman dur bir dakika, bir şey var aklımda. Gel bakayım aslan parçası. 100 1500 herhalde maaştan anlaşamıyor kimse. Kimse maaştan anlaşamıyor herhalde. Şimdi nerede o adam? Ya aslan parçası, seni oynatmak çok isterdim. Ama kiralık listesine. Hadi. Hadi kiralık listesine. Haydi. Haydi kiralık listesine. Yine adam aldım çünkü. Yani bu adam ne zaman düz gösterirse o zaman geleceksin. Merak etme, korkma. Sıkıntı yok. Ama adam ne zaman düz gösterirse kusura bakma bu kadar benden. Benden de bu kadar bekle. Nerede o adam? Sol bekimiz 99 potansiyel. <laughs> Oha ikisi de. Güzel. Allah kahretsin, Cengiz düz gösterdi. Puh, puh, puh. Seni gene satamıyorum var ya, Allah seni kahretsin. Gene satamıyorum ya. Ya gene gitmiyor ya. Gene oynayacak ya. Ya. Bir dakika. Taktiklerde şimdi iki tane sağ kanat var. İki tane. Hatta dur dur ya. Dur ya dur ya dur ya dur ya. Aa, takımı al. Çağırabiliyoruz zaten istediğimiz zaman ya. Nerede o adam? Heh. White man. Kardeşim seni kiralık listesine ekledim. Kiralık listesine gideceksin bir yere. Kendini geliştirip geleceksin. Kiralık listesine ekle diyorum. Yedek oyuncu tabii ki de. Ne artist atıyorsun? Ne artist atıyorsun? Hayırdır oğlum? Artist atıyorsun. Bernabeu sen de tabii ki de kiralık listesine. Bernabei. Kiralık listesine bayağı adam aldık yani kısacası. Kredi teklifi. Aha. Bernabei, Mallorca. Robles, Girona. Girona çok yüksek kanki bir. Mallorca da çok yüksek kanki. Bu da 2. Şimdi Bernabei şey demişlerdi. Ne? Robles için Leganes. Leganes'i bilmiyorum. Leganes aha. Burada Leganes. 59 yok. Bu da yüksek. Bu da yüksek. Bu da. Teklifi reddet. Bu üçünde böyle saçma saçma sapan kulüplere göndermek istemiyorum. Yani bunu söylüyorum ben size. Bunu söylüyorum. Bu arada %0.99 nasıl kar olabilir hocam? Hocam bana bunu açıklamasını yapın. Nasıl %0.99 ya? Nasıl yani ya? Ana! <laughs> Şimdi anladım.
Neyse devam edelim. <laughs> Allah kahretsin ya. Olmadı. Gene olmadı. Bono'yu satsak mı? Evet, aklımda öyle bir plan var ama kalecimiz çok düşük kalır. Atanla tutan sıkıntı. Atanın en azından yedek, yani Atan en azından yedekti. Onun yerine adam alabilirdik ama tutan yedek değil işte. Ana kaleci. Sıkıntı yani, o iş biraz sıkıntı. Bu arada teknik direktör herkes takımı beğendi yani. Herkesin takımı beğendi yani hocam, bir şey yok yani takımda. Milenkovic tabii ki de. Tabii ki de. Tabii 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 tabii. Tabii ki de Milenkovic. Eiting stoper oynayabiliyor mu? Oh my god. Stoper tabii ki yedek stoper sensin. Şimdi Milenkovic de stoper tabii ki de stoper, stoper, stoper. Cucurella Dest. Fernandes var orta sahada. Orta sahada başka kim var? Puig var. Puig'i yedek orta sahalara alıyorum. Fernandes'e şey var. Sol kanatta Cantwell var. Gelişmiş oyun kurucu. Yedeklerde tabii ki Gil'i alamıyoruz. Gene. Gene gelecek vadeden kaldı Gil ya. Gil'ime yazık ya. <laughs> Puh, Allah kahretsin. Yazık bu adama. Bu adama yazık hocam ya. Neyse, El Hadadi tabii ki de ilk 11'de. Bunu unutmayalım. El Hadadi çünkü arkadaşlar potansiyeli daha yüksek. Potansiyeli yüksek olan oynatıyorum. Ben ayrımcılık yapmam. Potansiyeli şey yapanlar. Oscar Rodriguez. Loza. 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 Bir tane Lazar var işte elimizde. Başka adam yok. Aa, hazırlık maçıymış. Oynatabilirmişiz. Neyse, maçı simüle edeyim geleyim. 1-0 yendik. Arkadaşlar bu arada ben şunu fark ettim. Ben niye hazırlık maçı oynatmıyorum? Niye oynatmıyorum? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Çünkü oyuncularım zaten benim kadro ayarlı. Ama şunu fark ettim. Herhalde ilerken SM22, SM23, SM24'te herhalde ayarlayacağız. Kimyaya bakar mısınız yeni transferlerin? 40, 60, 40. Bunlar oynadıkça gelişiyor ve bunları da oynatmak gerekiyor. Arkadaşlar bu arada bir bakalım. Herhalde başka kimse satılmayacak. Bunlar satılmıyor zaten. Bono'yu da satmayacağız. Arkadaşlar bir bu kira, bunlar kira listesine verecek. Bunlar da herhalde yani izlemenize gerek yok yani. Ben kendi onlara göre takımı ayarlayacağım. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.